Günaydın arkadaşlar. Bugün Van'dayız. Ee, Van'daki gezeceğimiz ilk nokta Akdamar Adası olacaktır. Akdamar Adası'na tekneyle gideceğiz. Birazdan tekneye bineceğiz. Grubumuz ile birlikte grubun şu an toparlamasını bekliyoruz. Toparladıktan sonra tekneye binip Akdamar Adası'nı gezeceğiz. İnşallah güzel bir gezi olur.
Ama çok güzel. Ee, karda ee, şey yapın, alıştırmaları yapın.
Şansımıza bugün de hava güzel.
Devamlı böyle kar üstünde olacağız çünkü. Büyük tekne geliyor. Gideceğimiz arada zaten şurada.
Sau Turizm nerede? Van'da. Teşekkürler.